Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Car Simulator 2'de. Durun, nasıl tıklayayım? Size evimi göstereceğim. Nerede ya? Ben evimizi aldım. Yüklensin. <clears throat> Evet, böyle güzel bir evimiz var. Hatta size rahat göstermek için şuna tıklayayım. Şöyle. Durun. Şöyle yapayım. Evin içi böyle. Güzel. Sevimli bir ev. Şurada benim yatak odam var. Yatak odamda da şey var. Yatak odamda da yastık yok anasını. Bu ne biçim iş? Neyse. Televizyon var burada. İşte güzel bir şey. Şöyle göstereyim size. Durun bir. İşte böyle deniz manzarası var. Size arabalarımı da göstereyim. Durun bir. BMW'yi zaten gördünüz. Oğlum dur, biz nereye gidiyoruz? Heh. Hem de onun yanında Lexus vardı. Bu da böyle. BMW de burada.